Bilim adamlarının Korot Uzay Teleskobu ile uzaydaki bazı yıldızların seslerini kaydettiğini hepimiz geçtiğimiz yıllarda duymuş, özellikle kozmoloji ile ilgilenenler ise yakından takip ederek sevinçle karşılamıştı. Sonra bir açıklamada Kaliforniya Üniversitesi'nde görev yapan bilim adamı Richard Rothschild vasıtasıyla bizlere ulaştı ki bu açıklama daha da ilginçti. Richard Rothschild açıklamasında yıldızların hem iç hem dış kabuklarından seslerin duyulabileceğini ifade ediyordu. Daha da ilginci, yapılan araştırmalara göre bu sesler tahta bir kapının tokmakla dövülmesi gibi ses çıkartıyordu. Yani diğer bir deyişle kapı çalınması gibi sesler çıkardığı ifade ediliyordu. Yani şunu anlıyoruz ki özetle yıldızların sesleri kapı vurulması gibi sesler çıkarıyor. Aslına bakarsanız yıldız patlamalarında da aynı şey söz konusu. Kapının tokmaklanması ile başlayan sesler daha sonra kendisini uzun zil sesine bırakıyor. Şimdi gelelim Kur'an ile bağlantısına. Bu konuda pek çok araştırma yapan var. Ancak Mısırlı bilim adamı Profesör Doktor Zalul En-Neccar yıldız seslerinin kaydedilmesini Kur'an ile bağdaştırıyor ve açıklamasında bunun Kur'an ile örtüştüğünü beyan ediyor. Malumunuz Kur'an'da Tarık suresi vardır. Tarık suresinin bir ve üçüncü ayetlerini işaret eden bilim adamı özel teleskoplar ile bulunan yıldız seslerinin çıkardığı sesleri Kur'an'ın haber verdiğini ifade ediyor. Et-Tarık kelimesinden yola çıkarak kelimenin çarpmak köküne ait olduğunu ifade ediyor. Zaten ayetlerde de aynısı söyleniyor. Tarık suresinin ilk üç ayeti buna işaret ediyor. Birinci ayette وَالسَّمَاءِ وَالتَّارِقِ, yemin olsun semaya ve Tarık isimli yıldıza. İkinci ayette وَمَا أَدْرَاكَ مَا التَّارِقِ, Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Üçüncü ayette اَنَّجْمُ السَّاقِبِ, o karanlığı delen, parlayan bir yıldızdır ifadeleri yer alıyor. Tarık kelimesi Arapça kökeninde tokmak gibi vuran, tokmaklayan, çarpan gibi anlamlara gelmektedir. Ve Arapça kökeni üzerinde araştırma yapan Profesör Neccar, bu kelimenin kökeniyle ilgili tokmaklayan kelimesinin tam anlamını yansıttığını açıklıyor.
Ayrıca birinci ayette sema kelimesi cümle bütünlüğünde uzay dediğimiz boşlukta bulunan bir yıldızdan bahsettiği için uzay kelimesine karşılık gelmektedir ki birçok müfessir de zaten Kur'an meallerinde sema kelimesinin uzay kelimesine karşılık geldiğini beyan etmiştir. Şimdi ayeti bu yeni bulgular eşliğinde sadece kelimelerin yerlerini değiştirerek ele alalım. Birinci ayet. Yemin olsun uzaya ve tokmak gibi vuran yıldıza. İkinci ayet. Tokmak gibi vuranın ne olduğunu sana bildiren nedir? Üçüncü ayet. O karanlığı delen, parlayan bir yıldızdır. Görülüyor ki işari manada karşımıza yıldız seslerinin keşfedilmesi ve tokmak gibi vuran sesler çıkarmasını yıldızdan bahsederek Tarık suresinde görebiliyoruz. Ve daha ilginci, Tarık suresinin dördüncü ayeti ise çok daha önemli ve çok daha ilginç bir sırrı barındırıyor. Önce ayete göz atalım. Dördüncü ayet. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Açıklaması şöyle. Eğer ki hepsi üzerinde mutlaka nefis sahibi koruyucular vardır. Şimdi efendim burası önemli. Tekrar bakalım. Hem de kelime kelime bakalım. Ayeti hatırlayalım. Ayette şöyle diyor. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Şimdi kelimelere bakalım. İn eğer, kullu hepsi, nefsin nefis sahibi, lemma mutlaka vardır, aleyha üzerinde, hafizun muhafız yani koruyucu. Ayetin öncesini hatırlıyor muyuz? Tarık suresinde Tarık'ın ne olduğundan bahsediyordu değil mi? Sonra ona yıldız diyordu. Dördüncü ayette de diyor ki o yıldızın üzerinde nefis sahibi koruyucular vardır. Tekrar hatırlatalım. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Hepsi üzerinde mutlaka nefis sahibi koruyucular vardır. İşte dördüncü ayette Tarık suresinde Tarık isimli yıldızın üzerinde nefis sahibi varlıkların, koruyucuların olduğu açık bir şekilde bizlere bildiriliyor. Bazı müfessirler koruyucu olduğunu kabul ederken bunun melekler olduğunu ifade de edenler olmuştur. Biz ise buna katılmıyoruz. Çünkü ayet açıkça nefis sahibi ve şuurlu koruyucuların olduğunu beyan ediyor. Peki evrende birçok gezegeni yaratan Allah neden bizler gibi şuurlu ve nefis sahibi başka varlıkları yaratmış olmasın ki? Doğrusunu Allah bilir. Saygılarımla. Ben Kürşat Berkkan.